Patron.
Söyle lan. Ne oldu?
Taksinin hasılatı.
Uuu, bu ne lan? Oğlum şov yapmışsın lan. Aferin koçuma bak ya. Aferin koçum. Aferin. Seni seviyorum. Ne yaptın? Mahalleye gittin mi? Yengen ne yapıyor? Benim hakkımda bir şeyler falan söyledi mi?
Gittim patron ama yengeyi göremedim. Yalnız mahallede çok acayip bir durum var.
Hı, ne gibi?
Şevkat kimseye bulaşmıyor. Esin'le iddiaya girmişler. Şevkat bundan sonra kavga mavga etmiyor.
Tavuklusuyla. Yakma oğlum ya. Şevkat dayanamaz oğlum. Gider ağzını burnunu kırar lan milletin. Alakası yok. Dayanamaz.
Nasıl dayanamaz? Yanından geçerken arabayla su sıçrattım.
Kim? Sen?
Aynen.
Vay şısı! Nasıl adamsın lan? Nasıl yaptın? E ağzını burnunu kırmadı mı senin?
Önce ö karıştı tabii. Sonra bir yokladım bunu, üstüne gittim. Yok patron, Şevkat bu iddiayı çok ciddiye almış. Tutuyor kendini.
Ne diyorsun lan? Dövmedi yani seni. He? Bakayım. Acıyor mu lan bir yeri? Oğlum harbiden dövmemiş lan seni. Oo, çok iyi lan. Demek ki Şevkat'i tam dövme zamanı oğlum. Onun ağzını burnunu tam kırma zamanı.
Bu mu yani patron? Bunu mu çıkarttın bundan? Ayrıntıları kaçırıyorsun patron. Bu senin aklına daha şok, şok, şok edici bir kötülük getirmiyor mu?
Hı. Yani şu anda benim aklıma gelen tek şey o Şevkat'in ağzını burnunu kırmak oğlum. Süper bence zaten, yeterli yani.
Ayrıntı diyorum patron. İnce ayrıntı. Sarışın bir ayrıntı.
Ha! Ne lan?
Söylerim ama vallahi prim isterim patron. Kusura bakmayacaksın. Fikir çağında yaşıyoruz. Öyle bedava bilgi yok.
Ya ne istersen oğlum, problem yok, tamam söyle söyle yeter ki söyle ne ne?
Vallahi mı?
Ha.
Tamam bak şimdi iyi dinle. Şimdi sen Şevkat'in engelinden yararlanıp onu Bahar yengenin gözünün önünde döveceksin.
Ha ha.
Nasıl olsa sana elini bile kaldıramayacak.
İstersen.
Sen de bu sayede prim yapmış olacaksın. Ben de dolar üstünden yaptığım primle kendime şekil yapacağım. Ben de karizmamın deposunu fullleyeceğim.
Ya yemin ediyorum seni seviyorum. Aklını seveyim oğlum. Nasıl bir kafa lan? Einstein gibi konuştun ya. Kesinlikle, kesinlikle senin dediğini yapacağım. Sonuna kadar oğlum. Sonuna kadar senin dediğini yapacağım. Aferin koçumsun lan. Yalnız koçum sen sen ol. Doğuştan kötü bir insana günahını bile verme. Neden diye sorar mısın?
Neden?
Çünkü sen şu anda primin en hakikisini hak ettin biliyor musun? Seni paraya boğmam lazım. Ama sana prim vermeyeceğim. Bak. Six, four.
Aa! Oğlum adam gibi yapsana şunu. Kıracağım ağzını burnunu şimdi ha. Kafa bu kafa. Sus lan sen de.
Şevkat! Ne haber ya? Ha? Oğlum bu tabela ne? Allah'ını seversen dükkana geliyorum, bu tabela ne? Lavuk değil, tavuk. <laughs> Ya oğlum bir karar ver. Lavuk musun, tavuk musun? Hangisi?
C şıkkı Şefik, C şıkkı.
Geç şıkkı ne lan? Ne diyorsun oğlum? Bana bak, ortalıklarda çok dolaşıyorsun. Gözüme gözüme batıyorsun. Ezerler, çiğnerler, harcarlar lan seni.
Ya kim ezecekmiş, harcayacakmış beni ya? Çok merak ettim. Ben tanıyor mu?
Danıyorsun, danıyorsun. Danıyorsun da yeterince danımıyorsun. Şimdi bak, bir insanı tanımak istiyorsan onunla beraber bir yola çıkacaksın. Ne yapayım yani, seninle tatile matile mi çıkayım beni tanıman için ha? Ne yapayım? Lan döveyim mi seni burada?
Yine C şıkkı Şefik. Hiçbiri.
Oğlum bak, bu tanışma tanıma faslının neden olduğunu biliyor musun? Bak, bu hani bu tatile çıkmalar falan filan. Bunun sebebi iletişim. Yoğun iletişim. Bak şimdi, bak. Şimdi sen de hatta en iyi sen bilirsin ki şiddet acayip güzel bir iletişim yöntemidir. Anlatabiliyor muyum? Ne?
Lan ben... Ee, çok sevgili Şefik kardeşim, hoş geldin mahallemize canım kardeşim. Ee, fakat biraz e, vakitsiz geldin. Ee, o yüzden benim de asabımı daha fazla bozmadan istersen e, şimdi git sonra gel. Tamam mı canım kardeşim?
Ya versene şu elimi elini ya. Aman be ne sırnaştı bu da ya. Ya bak, delikanlı delikanlı falan diyorsun. Bu mu yani delikanlı dediğin adam ya? Ricalar micalar. Ne dokunuyorsun oğlum bana, dokunma ya. Allah'ını seversen ya.
Oğlum lavuklarla takılıp atarlı olacağına tavuklarla takıl adam ol lan. Oynuyor yine, kaşıntın mı var? Ağzını burnunu kırarım senin ha.
Sana ne? Sana ne? Seyyar köfteci. Sen ne karışıyorsun benimle Şevkat arasında?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Sen karışma Selo. İsmail gel abisi. Gel abisi gel gel gel. Şimdi bu arkadaş bana diyor ki Şevkat diyor gel diyor beni çiğ çiğ ye. Fakat bilmiyor ki ben perhizdeyim. O yüzden bu ulvi görevi sana veriyorum kardeş.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Bu sümsük mü beni dövecek? <laughs> Allah, Pinokyo'ya bak. Bu mu beni dövecek?
Sen beni Erkan'la karıştırıyorsun herhalde at kuyruklu. Sen kime sümsük diyorsun la? He?
Erkan kim lan?
Sümsük.
Dur, dur tamam sakin. Ben sana şimdi biraz teknik ve lojistik destek sağlayacağım. Sakin ol, bana bırak kendini. Sık yumruklarını.
Sıktım.
Tamam. Çek besmeleni.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Bismillah.
Tamam, tamam artık sakin. Tamam, bitti.
Ben neymişim lan Şevkat? Allah'ını seversen baştan alalım. Ben bunun yemeğinin tadına doyamadım.
Yok, zaten kavga dediğim böyle bir şeydir. Baştan almaya gerek yok. Tadına da doyulmaz. Oğlum, kötek sofrasından her zaman aç kalkacaksın. Tam doymadan kalkacaksın ki bir sonraki köteğe böyle aç kurtlar gibi böyle arzulayasın yani, aç olasın. Anladın?
Anladım.
Kalk lan. Kalk. Kamil seni. Kalk. Uyuz gibi kaşınıyorsun gene. Git bizim Arşimed'in yanına keselesin seni. Ata ağızlı.
Yok olan İsmail'den bile dayak yiyorsun.
Ya Bahar, benden imkansızı isteme kızım. Yok bak olamam, kötüyüm ben. Lan rezil ettiniz lan beni. Göstereceğim lan size. Göstereceğim, göreceksiniz. Tekrar geleceğim Şevkat.
Sesleri fare seni, kaybol. Kivi kıl yumağı seni.
Tamam, sağ ol. Gel gel.
Kaybol lan.
Sen de bağırma.
Sakin, sakin. Oo, oo, sakin, sakin.
Hep rüzgar, hep rüzgar.
Su içiyorum. Oo, oo. Oğlum, cildim hassas lan benim. He? Koy koy. Cildim hassas. O yüzden şimdi sen gel mesela şu suratımı okşa, o zaman bile her tarafım kızarıyor, bozarıyor. Aslında acayip dayanıklıyımdır ama işte genetikte sıkıntı var kanka.
Patron, o kukla gibi adam seni nasıl ama dövdü? <laughs>
Oğlum, o kukla gibi adamın arkası sağlamdı.
Oğlum ne diyorsunuz lan siz? <laughs> Devam edin, devam edin. Oğlum bana bak. İkinizi de Ramazan gelmeden Hacivat Karagöz gibi oynatırım yemin ediyorum ha. Benim canımı sıkmayın. <laughs> Benim adım Şefik Özükötü. İntikamım var ya, intikamım süs biberinden acı olacak Şesu. Lan sizi var ya, Daltonlar gibi sıraya dizip mahalleye süreceğim. Tamam mı? Sakallı, seni seçtim lan. İlk sahaya seni süreceğim. Bakalım ne olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.